Bölüm beş. Snellman. Snellman, yeni nesil Fin aydınlarının en parlak temsilcilerinden birisiydi. Birkaç genç Finlandiyalı öğretmen, din adamı, avukat ve memur, halk kitlelerinin eğitim ve kültür düzeyinin artırılması için adeta seferberlik ilan etmişlerdi. Bu insanlar sürekli şunu vurguluyorlardı. Aydın olmak, gösterişli bir kıyafet giymek yahut kolalı bir yaka ve modaya göre şapkayla dolaşmak değildir. Aydınlar halkın beynidir. Halk bizi eğitimimiz bittikten sonra iyi maaşlı bir işe girerek akşamları lokantalarda oturmak veya sözde okuma salonlarında kağıt veya domino oynamak için yetiştirmedi. Bu hayatı yaşayanlar aydın değil, aydın süprüntüleridir. Aydın olarak sizlerin vazifesi halkın zekasını, vicdanını, irade ve enerjisini uyandırmak ve harekete geçirmektir. Halkın düşünme yeteneğini canlandırmak, işçileri, köylüleri ve toplumun alt kesimlerini daha iyi bir hayat kurmak için ne yapmaları gerektiği konusunda eğitmek. Sizin göreviniz budur. Halka nasıl çalışması gerektiğini, fakir de olsa sağlıklı bir hayatı nasıl şekillendirebileceğini, kendisinin ve çocuklarının sağlığını nasıl koruyabileceğini anlatın. Mutlu bir aile hayatı kurmanın yolları, karı ve kocanın birbirine karşı davranışı ve çocukların nasıl yetiştirileceği konularında eğitim verin. Halkı düzene, dakikliğe ve disipline alıştırın. Vicdan ve sorumluluk duygusunu geliştirin. Düzenli bir hayatın kıymetini bilmesi, kendisinin ve diğer halkların haklarına saygı duyması gerektiğini telkin edin. Bu anlamda halka iyi bir örnek olun. Yaklaşımınız, sözünüz ve işinizle halkın öğretmeni olduğunuzu gösterin. Suomi'mizin büyük bir aile olduğunu, Fin halkının fakir oduncusu, işçisi, dul çamaşırcı kadınları ile bütün fertleriyle sizin küçük kardeşleriniz olduğunu unutmayın. Sizin göreviniz onları yetiştirmek, uygar ve gelişmiş halklar arasında yer almalarını sağlamaktır. Halkınızın cehaleti, kabalığı, ayyaş ve ahlaksız hayat tarzı, hastalıkları ve fakirliği sizin utancınızdır. Bu durumun suçlusu sizsiniz. Halkla iç içe olan birçok öğretmen, din adamı ve doktor bu şekilde düşünmekte ve fikirlerini yazılı ve sözlü olarak açıkça ifade etmekteydi. Bu kişiler arasında Snellman ateşli ve enerjik tavırlarıyla özellikle öne çıkmaktaydı.
Kendisi kışın kızağa binerek, bahar ve yaz aylarında ise kayıkla ve hatta yaya olarak Finlandiya'nın her tarafını dolaşırdı. Çeşitli insanlarla, özellikle doğuştan yetenekli insanlar olan köylülerle, ormanlarda ve madenlerde çalışan işçilerle görüşür, genç kız ve erkeklerle tanışarak onlarla sohbet eder ve onlara kitap bağışlardı. Daha sonra adresini aldığı bu insanlarla mektuplaşmayı sürdürürdü. Snellman, karanlık köşelerde canlı kandiller yaktım ve daha iyi aydınlatmaları için onlara yağ takviyesi yaptım sözlerini tekrarlamaktan hoşlanırdı. Bir, iki hatta üç büyük nehrin suyu ülke halkının tamamının su ihtiyacını gidermek için yeterli olmayabilir. Her bir küçük köyün bile göl, çeşme, kuyu veya pınar gibi kendi su kaynağının olması zaruridir. Halkı manevi susuzluktan kurtarmak için de her yerde yetenekli insanların hayatı canlandıracak su kaynaklarının bulunmasına ihtiyaç vardır. Snellman bu özelliğe sahip olduğunu düşündüğü insanlara mektuplar yazar, daha sonra bu mektuplar elden ele dolaşırdı. Arkadaşlarının esprili bir dille havarilerin mektupları dediği bu mektuplarda Snellman bazılarını teselli ederek yüreklendirir, diğer bir kısım insanları azarlar, başka birilerine ise tavsiyelerde bulunarak yeni vazifeler belirler ve olumlu örneklere odaklanmalarını sağlardı. Hatta yolu üzerinde bulunan yerlerde bile durarak eğitim ve kültür çalışmaları yürüten insanları toplar ve onlarla dostça sohbet ederdi. Bu sohbetlerde Snellman şunları söylerdi. Kenevirden nasıl halat yapıldığını bilirsiniz. Önce kenevir liflerinden ince iplikler hazırlanır. Ardından bu iplikler bir araya getirilerek sicim yapılır. Birkaç sicimin bir araya getirilerek örülmesi sonucu büyük okyanus gemilerini rıhtıma bağlayan sağlam ve kalın halatlar ortaya çıkar. Bizim işimiz de buna benzemektedir. Etrafa saçılmış iyi niyet kırıntılarını bir araya getirerek birleştirmek suretiyle iki milyonluk halkımız için dev bir kültür ve eğitim hazinesi oluşturabiliriz. Yaz tatilleri sırasında çeşitli bölgelerde görev yapan öğretmenleri iki üç hafta süren toplantılara çağırırdı. Yüz hatta yüzün üzerinde öğretmenin katıldığı bu toplantılara ilk başlarda ilgi azdı. Görev yaptıkları tenha ve sıkıcı bölgelerde kışın zor şartlarda çalışmaktan yorulan öğretmenleri birçoğu durumlarının ağırlığından şikayet ederken, bazıları da kuşkucu bir tavırla bu da yeni bir fantazi midir? Bu kurslarda neyin nesi oluyor? Öğretmen olan bizlere ne öğretecekler diyerek söyleniyordu.
Bütün bunları gören ve anlayışla karşılayan Snellman alınmıyordu. İnsanlara bir doktorun hastalarına baktığı gibi bakıyor ve tedavi edilmeleri gerektiğini düşünüyordu. Kendisi ilk yaz toplantısında öğretmenlere hitaben şunları dile getirmişti. Değerli dostlar, işinizin ne kadar ağır olduğunun farkındayım. Ücra bölgelerde sizlerin emeğine değer vermeyen cahil insanların arasında hangi şartlarda yaşadığınızdan haberdarım. Maddi zorluklar çektiğinizi de biliyorum. Ama yapacak bir şeyimiz yok. Şunu unutmayın. Bizler halkın uyandırılması gibi büyük bir işe daha yeni başlıyoruz. Yeni topraklara ilk ayak basan öncü insanlar gibiyiz. Halkın içinde bulunduğu cehalete karşı verilecek mücadelenin bütün yükünü omuzlarımızda taşımak zorundayız. Yapacağımız bu işin karşılığında övgü, anlayış ve sempati de beklemeyelim. Tam aksine ağır bedeller ödememiz gerekebilir. Ben de bundan bahsediyorum. Ödeyeceğimiz bedelleri onların gerekli ve kaçınılmaz olduğunu anlatmak istiyorum. Sizleri fedakarlığa çağırıyorum. Fakat hepinizi değil. Bunu yapmaya hazır olanlara ve yapabilecek durumda bulunanlara sesleniyorum. Kusura bakmayın, sizinle açık konuşacağım. Diğer bütün mesleklerde olduğu gibi öğretmenler arasında da bu mesleğe layık olmayan, öğretmen ruhundan yoksun insanlar bulunduğunu biliyorum. Bu insanlara sanatkar bile diyemeyiz. Onlar öğretmen emeğine saygısı olmayan, hatta bu mesleği lanetleyen birer gündelikçidir. Kendilerine arkadaşça tavsiyem var. Lütfen okulu bırakın. Kendinize farklı bir iş bulun. Yazıhaneleri dolaşın, tüccar olun. Her türlü işi yapın ama canlı bir ruha ve derin bilgiye sahip insanların bulunması gereken yerleri işgal etmeyin. Daha önceki ricama halkımızın en eğitimli ve kültürlü temsilcileri olan Finli bilim insanları olumlu yanıt verdiler. Her türlü bilginin ne kadar değerli ve güzel olduğunu uzaktan da olsa gösterebilmek için kendileri size beşer, altışar veya onar konferans vermeyi kabul ettiler. Bu konferanslarda elde edeceğiniz bilgileri ve bilim sevgisini daha sonra öğrencilerinize de aktarın. Öğretmenlerin birçoğu Snellman'ın nasihatlerinden etkilenerek onun yardımcısı olmak istediklerini söylüyorlardı. O andan itibaren daha çok okumaya ve kendilerini geliştirmeye gayret eden öğretmenlerin büyük kısmı ilerleyen dönemlerde kültürel alanda faaliyet gösteren önemli şahıslar olarak ünlendi. Ülkede onlarca küçük ve büyük Snellmanlar doğdu ve bunların sayısı zamanla yüzlere çıktı.